Şimdi Halloween şapkamızı yapacağız. Bunun için iki kat kullanacağım ipimi. Şöyle bakın, parlak ince bir ip kullanıyorum. Şöyle tuttum. Sihirli halka başlangıcıyla başlıyorum. Bir. Bakın. Şöyle halkanın içerisine iki tane sık iğne yaptım. İpimi sıkıştırıyorum. Bu arada sihirli halka başlangıcını başka bir videomda var. Bu ince ve siyah ip olduğu için anlaşılmazsa o videomdan da izleyebilirsiniz. Mantık aynı. İki zincirden sonra tekrar yine içerisine sıkıştırdıktan sonra devam ediyorum. beş ve sonuncu sihirli sık iğnemi yapıyorum. beş. beş tane sık iğneden sonra birleştiriyorum başlangıç noktama. Bakın. Şu an siyah olduğu için çok belli olmayabilir ama başlangıç noktama birleştiriyorum. Birleştirdim. bir, iki zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi her sık iğnenin içerisine bir adet sık iğne yapacağım. Her zincirin içerisine bir adet. Şu an o kadar küçük ki bakın. Şu yuvarlak kısmı görüyor musunuz? Yukarı doğru döndü. Ve siyah olduğu için de çok anlaşılmayabilir ama her sık iğnenin içerisine bir tane yapıyorum. Şimdi bakın son noktaya da zincirimi attım, birleştiriyorum. Biraz bu ilk sırayı yaparken biraz zorlanacağız çünkü ucunun sivri olması lazım. Bir, iki zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Yine her sıraya bir adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu üçüncü sırayı da her sıraya bir adet sık iğne yapıp birleştiriyorum. Bu sırada artık bundan sonraki sırada artırma yapacağız. Bir, iki zincir attım, bir üst sıraya geçtim. üç sıra hiç artırma yapmadan bakın böyle uzattık. Şimdi tek çift yaparak devam edeceğim. İkinciye tek battım, aynı noktaya bir kere daha sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine tek, bir sonrakine çift yapıyorum ve birleştiriyorum.
İki zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Bakın biraz böyle aşağı doğru genişledi. Burada yine bir tek bir çift yapacağım. İki zincir attım, bir üst sıraya geçtim. Şimdi de iki tek bir çift yapıyorum. İki tek bir çift yaparak sıramı tamamlıyorum burada da. İki zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Yine iki tek bir çift yaparak devam ediyorum. İki zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi burada artırma eksiltme yapmıyorum. Her sıraya bir tane sık iğne yapacağım. Her sıraya bir adet batıyorum. Bir üst sıraya geçtim. Şimdi burada da yine artırma eksiltme yok. Her sıraya bir adet sık iğne yapacağım. Bakın her şu boşluğun içerisine bir adet sık iğne. Bir sıra daha hiç artırma eksiltme yapmadan örüyorum. Sıranın sonuna geldim, birleştiriyorum. Bir, iki zincir attım, bir üst sıraya geçtim. Bu sırada da yine artırma eksiltme yapmadan her sıraya bir adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Evet, bu sırayı da bitirdim. Şimdi bu sıramda her sıraya çift batacağım. Bakın bu deliğe battım, aynı deliğe bir kere daha sık iğne yapıyorum. Her deliğe çift. Bakın kenara doğru direkt bükülme zaten oluştu. Şimdi birleştiriyorum. Başlangıç noktama iki zincir atıyorum ve bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi devam ediyorum. İki tek bir çift yapacağım. İki tane tek, bir tane çift batacağım. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Ben tek yaptım. Şimdi çift yapıyorum. Bir tane battım, aynı yere bir kere daha. İki tek, bir çift şeklinde bu sırayı da tamamlıyorum. Sıranın da sonuna geldim. Birleştiriyorum. İki zincir atıyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bakın şu şekilde.
Şimdi dört tek bir çift yapacağım. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bu artırmalar sizin el sıklığınıza göre değişebilir. Ondan dolayı doğru artırmayı siz kendiniz tercih etmelisiniz. Çok da marullaşmamalı, ona dikkat edin. Ben dört tek bir çift yapıyorsam sizin altı tek bir çift yapabilirsiniz. Bu tamamen biraz da el sıklığıyla da alakalı artırma eksiltmeler. Bir örgü örerken artırma eksiltmenin mantığını bilmek önemli. Sıranın sonuna geldim, birleştiriyorum. İki zincir attım, bir üst sıraya geçtim. Bakın şu şekilde. Bir sıra daha örüp şapkamı tamamlayacağım. Her zincirin içerisine bir adet sık iğne yapıyorum. Burada artık artırma yapmayacağım. Burada sadece dört adet artırma yapacağım. Başka da artırma yapmayacağım. Şöyle eşit miktarda dağıtacağım. bir, iki, üç, dört. Artırma dediğim yani çift batacağız dört tane. Diğer yerlere tek bir adet sık iğne yapacağız. Bu şekilde bu sıramı da tamamlıyorum. Evet, şapkamı tamamladım. İpimi bu noktadan kesiyorum. Bakın şunu şu şekilde çıkardım. Şöyle ara noktalardan geçireceğim sabitlemek için. Dolandıracağım. Alt tarafta kalacak sonra. Sonra ucunu kesip belli olmayacak şekilde alt tarafa sıcak silikonla sabitleyeceğim bu ipi. Şimdi buradaki ipimi de böyle alıyorum. İçeri alacağım. İç noktada kalacak. Evet. Tamamdır. Buradaki ipimi de iç noktaya aldım. Şöyle şu ipi yok ettikten sonra gördüğünüz gibi Halloween şapkam da hazır. Şöyle büzüştürüyorum. Şöyle kullanacağız. Bu ipleri de yok ettikten sonra gördüğünüz gibi şu şekilde Halloween şapkam da hazır.